Değerli izleyenler, bugün Kahramanmaraş'ın Elmalar Mahallesi'ndeyiz. Elmalar Mahallesi'nde hemen yanımda muhtarımız Halil Gözükara var. Diğer tarafımda da Hüseyin Topal amcamız var. Hüseyin Topal amcamızın bir özelliği var. Bilen biliyor ama bilmeyenler için muhtarımdan başlayalım. Ee, muhtarım, Hüseyin amcamızın özelliği ne?
Hüseyin amcam benim halamın oğlu. on beş tane evlendi.
Şimdi Hüseyin amcaya dönelim. Hüseyin amca, on beş evlilik. Niye?
Ya mecburiyetten değil, e, zorunlu evlilik. Yani hanım ölünce düzen bozuldu. Bir nişanlım, o trafik kazandan öldü. İki, teyzemin kızı, altı tane beraber durduk. Dört tane çocuğum oldu, üç öldü, biri kaldı. Üç, Maraş'tan aldım bir tane, adı Cennet idi. Teyzemin kızının adı da Cennet idi. Ondan otuz üç sene beraber durduk. Sekiz tane çocuğum oldu. Dört, Rana diyen birini aldım, Suriyeli, Ermeniymiş. E, kafamız uyuşmadı. Ayrıldık. E, gusül abdest almam diyor. Ermeniymiş. Ben namaz kılıyorum diyor ona, ben cenabet gezerim diyor. <laughs> Olma.
Bu bana ters dedin.
Evet, ters dedim ben. Hocaya danıştım. Hoca da aldığın yere koy dedi. İmama danıştım. Hocam bu abdest almıyor, ne yapayım dedim. O da aldığın yere koy dedi. Onu geri gönderdim. Oldu bak dört. Geri kafamı karıştırma. Dört. Beşinci bir tane faslı aldım. Adı Nadiye. O da çok güzel idi. Onu da çocuklar beğenmedi. Sonra gittim bir tane daha faslı aldım. Adı Seher idi. Altı. O da daha genç idi. Çocuklar kabul etmedi. Sonra bacımın oğlu bir tane Adanalı buldu. Hatice, onu aldım. Yedi. Sonra bir tane de Maraş'tan Hatice aldım. Sekiz. Sonra geri bir tane gene Suriyeli aldım. Adı Nermin idi. Dokuz. Sonra bir tane gene Suriyeli aldım. Adı Leyla'ydı. On. Bunların hepsine resmi nikah çıkarıyorum. Kimisi işte bir ay, kimisi on beş gün. Evlene evlene osandım. Sonra on bir mi oldu? Ee, gene on birden sonra sonra bir tane gene adı Nur'du. Onu aldım. Suriyeliydi, gene Suriyeliydi. Nur'u aldım. Sonra bir tane Maraş'tan birini aldım, adını demeyeyim. En sonra dayımın oğlu Cuma dedi yine, e, halaoğlu dedi. Burada dedi yüz sefer evlensen gene olmaz dedi. Sen buradan göç dedi. Başka yere göç dedi. Başka yere göçtüm. Üç kilometre köyün dışına çıktım. Oraya göçtüm. Oradan gene bir tane Suriyeli aldım. on beşinci Suriyeli beraber duruyor. dört yıldan beri de beraber. Ha, yarın Suriye'ye gideceğim kısmet olursa. Belki bir tane alır geldim ben yani. Hoşuma giden bir şey olursa alır geldim. İyi güzel olursa ama ben çirkinini almam. Aldıklarım hep Sibel Can'ım. Hepsini aldıklarım seçme. Çirkinini almam ben yani. Almadım da yani. Aldıklarım hala birbirinden güzeldi yani.
Peki aynı anda evlendiğin oldu mu? Aynı anda birden fazla eşle bir arada yaşadın.
Yok. Ya yok, birinin gönderiyordum misal. Bir tane bulduydum, birini hemen gönderdim, onu aldım. İkisini bir de çıkmadım. Birinden ayrılıyorum, birini buluyorum. Yani birini buluyorum, ötekini gönderiyorum.
Ha, ayrılmadan önce buluyorsun.
E, buluyorum. Yoksa avratsız ne olayım ben?
Peki gençlere <laughs> ne diyeceksin?
Gençler yapamaz. Gençler şimdi gençler yürek olacak. Onu yapmak için yürek olacak, para olacak, harcayacak. Parayı harcamazsan avrat verirler mi, vermezler. Bayım verirler mi?
Ne para var yani.
E, Allah'a şükür paramız vardı. Hı.
Harcıyorum, alıyorum diyorsun.
Çalıştık çalıştık ondan sonra mı ya?
Bir sıkıntımız yok yani. Aldım. Alabilir miyim adam on beş tane? altmış iki tane bayanıyla görüştüm. on beşini aldım. Görüştüm. Hepsine çiçeğini gönderdim. İşte tanıştık, konuştuk.
Hepsine düğün yaptın mı yoksa?
üç dört tanesine yaptık. Yani hepsine yapmadık.
Peki nereye kadar devam edecek bu?
E vallahi bilmiyorum. <laughs> Herhalde artık zor. Terger yaşımız da altmış oldu. <laughs> Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Bir tane daha alayım diyorum. İyi bir şey olursa, güzelinden olursa.
Eş olmadan yaşayamam diyorsun.
Yok, mümkün yok. Yaşayamam ben yani. Nasıl yaşıyorsun? Dünya senin olsa hanım olmasa ne yere var? Ben yaşayamam, bilmiyorum başkasını.
Şimdi gençler bir defa dahi evlenmekte zorlanıyor. Onlara ne diyeceksin?
Onların başta doktora gitmeleri lazım. Ürolojiye gidecekler. Ondan sonra baş çaresine bakarlar. Yoksa genç adam evlenmeden durabilir mi ya?
Ondan değil, maddi zorluklardan dolayı evlenem.
Ya ne yok yalan onlar, ne maddi maddi bedava gene olur avrat ne var? yüz kağıt harcadın mıydı, elli kağıt harcadın mıydı hanım olur. Onlar e, ürolojiye gidecek şeyler var, sorunları var. Doktora gidecekler. Yoksa niye evlenmeyecek genç adam? Ben altmış yaşındayım duramıyorum da yirmi yaşında adam nasıl duruyor?
Gençler evlensin mi, evlenmesin mi? Böyle bir tavsiye alalım senden.
E vallahi benim beş tane oğlum vardı. Hepsini on sekiz yaşında verdim. Ondan sonra birinde hatta iki sefer verdim. Evlenme, yani evlenmeleri lazım. Bir de Allah'ın emri. Peygamber Efendimiz evlenin, evlenin diyor. Evlenmiyorsa oruç tutun diyor. Evlenecek gençler. Çoğalacaklar. Ama şimdi gençlerde yürek yok. Korkuyorlar işte. Şöyle de böyle de. E, ekonomi, ekonomi kim aç kalıyor? Aç kalan var mı? Devlet yardım ediyor zaten. Cehiz yardım ediyor, bilmem ne yardım ediyor. Her yardım ediyor devlet. Yeter ki evlenin diyor. Ediyor mu etmiyor mu? Ediyor devlet. Devlet yardım ediyor avrat arayana. Ama evlenmezse zorunla evlenecek hali yok. Ha, bilmeyen de varsa gelsinler, ben kendilerine şeylerini anlatırım. Özel püf noktalarını anlatırım.
E şöyle bir e, püf noktalarından bir şey yapalım. An- anlatalım yani.
Ya, <laughs> ya evlenecek başka çaresi var mı? Şey ise kendi adam erkeğse evlenmesi lazım.
Püf noktası ne yani bunun?
Yani, yani bir püf noktası arayak bulacaksın avradı ondan sonra. Ötekileri de çok şey etmek.
Şimdi avradı buldu. Sonrası.
Ya sonra işte avradından iyi geçinmeye bakacak. Ben evlendim on beş tane. Yani Allah başıma bir al gelse gene evlenirim yani.
Memnunsun yani bu halinden.
Memnunum yani. Niye memnun olmuyorum? Dünyaya bir daha mı geleceğim? Evlensen de evlenmesen de ömür geçip gidiyor. Mecbur evleneceksin bana göre. Evlenmeyen pişman olur.